Merhaba hanımlar, Emine'nin Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle videoma geçmeden önce bir hatırlatma yapayım istiyorum hanımlar. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı, beğeniyorsanız beğeni atmayı ve bütün videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zilini açmayı unutmayın. Şöyle bir tane ayçiçeğimiz var. Bunu yapacağız hep beraber. Ara modelime, çimenime bugün bunu koydum. 4 tane yaptım. Şimdi 2 tane daha yapıp modelime geçeceğim hanımlar. Şuradan şimdi bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın üzerine geri dönüyorum. Şimdi bu zürafanın üzerine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın üzerine bir tane düğüm atıyorum ve pırpırın üzerine bir tane küçük pırpır yapıyorum. Yavaş yapacağım ki herkes anlayabilsin hanımlar. Şöyle pırpırımı yaptım ve şu yanındaki zürafaya ipimi uzatıyorum. Şöyle bir geçiş yapıyorum. Bir tane daha yapacağım. Zürafamı yapıyorum. Zürafanın üzerine bir tane düğüm atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın üzerine düğüm atıyorum. Bir tane küçük pırpır üzerine yapıyorum. Ve yanındaki zürafaya ipimi uzatıyorum. Şöyle ipimi uzattım. Şimdi modelimizi kurmak için 6 tane boş zürafa yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 zürafamı yaptım. Çimenimi böyle yaptım. <clears throat> Şimdi alt zürafamı yaptıktan sonra şu aradaki zürafayı boş bırakıp yanındaki zürafaya bir tane yuva yapıyorum hanımlar. Şöyle bir köprü oluşturuyorum burada. Geriye dönüyorum, bir tane düğüm atıyorum. Şöyle tam dipten düğümümü attım. Şimdi buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum. Buraya kanat yapacağız hanımlar. Pırpırın üzerine düğüm atıyorum. Ve pırpırın üzerine bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar yuvaya geri dönüyorum. Buraya bir tane düğüm atıyorum. Bu geriye döndüğüm ipe bir tane düğüm atıyorum. Aynı yere bir tane pırpır yapıyorum. Yuvaya tekrar ipimi uzatıyorum. Bu ipi uzattığım şu ipe bir tane düğüm atıyorum. Şimdi üçüncü pırpırımızı düğüm attığım yere bir tane pırpır yapıyorum. 3. Yuvaya tekrar geriye dönüyorum. Üzerine düğüm atıyorum. Bu pırpırların 5 tane olacak hanımlar. Bu dördüncü pırpırım. Aşağıya geri dönüyorum. Ve son pırpırımı yapacağım.
Şöyle 5 tane pırpırımı yaptım. Şimdi aşağıya tekrar geriye dönüyorum. Şöyle kanadımın biri oluştu hanımlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane pırpır yapacağım bu orta yere. Şu büyüklükte bir pırpır. Pırpırın üzerine düğüm atıyorum. Bir tane buraya pırpır yapacağım küçük. Modelimizi bu pırpırın üzerine kuracağız hanımlar. Evet, şöyle küçük bir pırpır yaptım. Aşağıya tekrar geriye dönüyorum. Yuvanın içerisine. Şöyle. Şimdi yazmamı çeviriyorum. Şu yuvanın içerisine iğnemi geçiriyorum ve ipi bu tarafa alıyorum. Şimdi diğer kanadımızı tersten yapacağız hanımlar. Bir tane pırpır yapıyorum küçük. Tekrar diğer kanadın aynı işlemi burada da uygulayacağız hanımlar. Şöyle üzerine düğüm atıyorum. Şimdi ben diğer kanadı da tamamlayayım, kameramı açayım. Kanadımı yaptım hanımlar. Şimdi yazmamı düz tarafını çeviriyorum. Şöyle. Ve şimdi şu arka tarafından şu ipimi şöyle arkadan çeviriyorum. Ve modeli yaptığım aynı zürafanın içerisine iğnemi geçirip bir tane düğüm atıyorum. Şöyle ipimi kaybettim arkadan. Şimdi buraya 6 tane zürafa yapıyorum. Kanadın yanına. Şimdi şöyle beyaz ipimi geçirdim iğnemi. Şu ortadaki pırpırın üzerine bir tane düğüm atıyorum ve buraya 3 tane zürafa yapacağım.
Düğüm attım. <clears throat> Buraya 3 tane zürafa yapıyorum. Küçük küçük. 1, 2, 3. Şimdi baştaki zürafamın içerisine şöyle ipimi uzatıyorum. Şöyle şimdi buraya bir tane aynı zürafanın içerisine bir tane zürafa yapacağım. Burada artırma yapacağız hanımlar. Bir bu baştan bir diğer baştan. Şöyle bir yanındaki zürafanın içerisine batıyorum. Zürafamı yapıyorum. 2. Tekrar diğer baştaki zürafama geldim. 3 zürafam oldu. Bir tane daha aynı yaptığım zürafanın içerisine bir tane daha zürafa yapıyorum. Burada artırma yapıyoruz hanımlar. Bu 4. Tekrar diğer baştaki zürafamın içerisine ipimi uzatıyorum. Şöyle uzattım. Şimdi aynen baştaki zürafanın içerisinde bir tane zürafa artırıyorum, yapıyorum. Artırma oluyor hanımlar. Şöyle biraz büyük yapacağım. 1. Yanındaki zürafanın içerisine zürafa yapıyorum. Bu 2. Diğer yanına yapıyorum. Bu 3. Baştaki zürafaya yapıyorum. Bu 4.
Biraz büyük yapayım. 4. Aynı yaptığım baştaki zürafanın içine aynı zürafayı bir tane daha zürafa yapıyorum. Bu da 5. Şöyle 5. Şimdi tekrar başa geçiyorum. Bir kere daha artıracağız hanımlar. Zürafalarımız 6 olunca sonra keseceğiz. Şimdi aynı düğüm attığım zürafadan bir tane zürafa yapıyorum. Zürafaya. Şöyle tutacağım, zürafalarım iyice kaybolmasın. Şöyle bir. Şöyle yapıyorum. 2. Bir tane daha yapıyorum. 3. Bu 4. Başa geldim. Baştaki zürafanın içerisine de batıyorum. 5. Ve aynı zürafanın içerisine tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. Bu da 6. 6. Şimdi baştaki zürafayı ipimi uzatıyorum ve şimdi zürafalarımızı azaltacağız hanımlar. Burada daha artırma yok. Şimdi yanındaki zürafaya geçiyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Şimdi artırmadan zürafaların içerisinde zürafalarımı yapıyorum. Şöyle 3, 4, 5. Tekrar baştaki zürafaya geçiyorum. Şöyle ipimi uzatıyorum. Kesiyorum burada yine tekrar. 1, 2, 3 4. Tekrar başa ipimi uzatıyorum. Şimdi burada 3 tane zürafam kaldı hanımlar. 1 2 ve 3. Şimdi ipimi burada biraz pay bırakarak kesiyorum hanımlar. Şöyle bir tane şuradan kesiyorum. Şimdi şöyle şimdi ipimi şuraya bırakıp en baştaki zürafanın içerisine bir tane düğüm atıyorum. İpimi oradan ben keserim. Sonra şimdi bu düğüm attığım zürafanın içerisine bir tane pırpır yapacağım. Şöyle pırpırımı yaptım. Şimdi yanındaki zürafaya bir tane zürafa yapıyorum ve aynı zürafanın içerisine pırpır yapıyorum. Diğer yanındaki zürafaya zürafamı yapıyorum. Şimdi bir tane aynı yere, aynı zürafa yaptığım yere bir tane pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya zürafa yapıyorum. Aynı yere pırpır yapıyorum. Böylece zürafalar böyle yapa yapa modelimizin yanlarına pırpır yapacağız hanımlar.
Tekrar yanındaki zürafaya geçiyorum. Bir dakika, şunu şöyle çekeyim. Şuraya pırpırımı yapıyorum. Buradaki 3 kalmıştı zürafamız. Onların üzerine de aynen pırpırlarımı yapıyorum. Diğer tarafa da yapayım hanımlar. Ben kameramı açayım. Evet hanımlar, bugün de modelim bitti. Şöyle göstereyim size. Şöyle iyice düzgün değil şurası. Evet hanımlar. Bugün de ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.